Hepinize merhaba. Bu programda Herman ve Chomsky tarafından yazılan Rızanın İmalatı, Kitle Medyasının Ekonomi Politiği isimli kitaptaki propaganda modelinden bahsedeceğiz. Herman ve Chomsky, kitle medyasının mesajları ve sembolleri bizlere ileten bir sistem olduğunu anlatır. Kitle medyası eğlendirir, bilgilendirir. Ancak bizlere değerler ve davranış kodları da aşılar. Bunlar kurumsal yapılara eklenir, toplumun rızası ve onayı alınır. Bu süreç sistematik bir propagandayla mümkün olur. Totaliter sistemlerde medya tekeli ve medyanın propaganda aracı olarak kullanılması bizleri şaşırtmaz. Ancak Herman ve Chomsky dikkatlerimizi çoğulcu ve demokratik ülkelere de çevirir. Bu ülkelerde özel kişi ya da şirketlerin sahip olduğu medya rekabet halindedir. Hükümetler eleştirilir, yolsuzlukları ortaya koyan yayınlar yapılır. Medya kendisini ifade özgürlüğünün ve toplumun çıkarlarının savunucusu olarak gösterir. Ancak medya mülkiyetinde ve sermayenin paylaşımında eşitsizlikler vardır. Farklı seslerin duyulması kolay olmaz. Biz farkında olmayabiliriz ama çoğulcu, demokrat sistemlerde de işlemeye devam eden bir propaganda süreci vardır. İdeolojik aygıtlar, yani iletişim araçlarıyla şiddete başvurmadan toplumun rızası, onayı alınır. Herman ve Chomsky'nin anlattığı propaganda modelinde medya haberleri para ve gücü elinde tutan sınıfların ve çıkar gruplarının yararına beş farklı süzgeçten geçirerek bize ulaştırır. Ham haber ancak damıtıldıktan sonra uygun haliyle çıkar gruplarına ve seçkinlere tehdit olmayacak şekliyle gazeteye basılır ya da ekrana gelir. Bu süzgeçlerden geçirilmiş, damıtılmış haberler toplumun rızasını alır ve onaylanır. Şimdi bu süzgeçleri tek tek açıklayalım. İlk süzgeç kitle medyasının büyüklüğü, tekelleşmiş mülkiyeti, sahibinin serveti ve kar yönelimidir. Yani burada kitle medyası mülkiyeti önem taşır. Medya kuruluşları büyük şirketlerdir, çoğunlukla da holdinglerin mülkiyetindedir. Öncelikleri de para kazanmaktır. İkinci süzgeç kitle medyasının temel gelir kaynağı olan reklamcılık ruhsatıdır. Medyanın üretim için paraya ihtiyacı vardır. Bu nedenle reklamcılar devreye girer. Reklam veren kuruluşlar bir anlamda ruhsat verme yetkisi kazanır. Kitle medyası da reklam verenlerin isteklerini göz önünde bulundurmak, onların desteğini almak zorunda kalır.
Reklam alamayan gazete ya da televizyon kanalları marjinalleşir ya da bir süre sonra ayakta kalamayarak kapanır. Üçüncü süzgeç kitle medyasının haber kaynaklarıdır. Kitle medyası sürekli ve güvenilir bir ham haber akışına ihtiyaç duyar. Günlük haber ihtiyaçları, doldurmaları gereken haber programları vardır. Önemli olayların çıkabileceği her yerde muhabir ve kameraman bulundurmaları çok masraflıdır. Bu nedenle Amerika'da Beyaz Saray, Pentagon, Dışişleri Bakanlığı kilit haber alma noktaları olur. Yerel bazda da belediyeler, polis merkezleriyle işbirliği yapılır. Statüleri ve prestijleri sayesinde hükümet ve şirket kaynakları geçerli ve güvenilir kabul edilir. Hükümet, iş dünyası, güçlülerin onayladığı ve finanse ettiği uzmanların sağladığı bilgiler medyada dolaşıma girer ve yayılır. İktidar sahibi olanlarla onlar hakkında haber yapanlar birbirlerine kaynaşmış hale gelir. Dördüncü süzgeç, medyayı disiplin altına almanın bir aracı olarak tepki üretimidir. Tepki üretimi otoriteyle ilgilidir. Medyada yapılan bir açıklama ya da programa karşı gösterilen olumsuz tepkileri kapsar. Örneğin mektup, dilekçe, kampanya, meclis konuşmaları, tehdit içeren hareketler, günümüzde troller. Güçlü olanın ideoloji ve çıkarına uyan tepki üretilir. Bu nedenle kitle medyasında gücü sorgulayanlar tepki üretimi sonucunda marjinalleştirilir ya da kovulabilirler. Herman ve Chomsky'nin propaganda modelindeki beşinci süzgeç anti-komünizm yani korku ideolojisidir. Bu ideoloji mülkiyet sahiplerinin sınıfsal üstünlüğünü korumak için kullanılır. Kitle medyası, kitlelerin onayını almak için ortak bir düşman yaratır. Komünistler, teröristler, düşmanlar, göçmenler. Toplumun ikna edilmesi bu şekilde kolaylaştırılır. Herman ve Chomsky tarafından sıralanan bu beş süzgeç kitle medyasında doğal bir şekilde çalışır. Hatta dürüst ve iyi niyetle çalışan haberciler, haberlerini profesyonel habercilik değerlerine dayanarak sunduklarına kendileri de inanırlar. Objektif de olabilirler ama her şey bu süzgeçlerin sınırları içinde gerçekleşir. Herman ve Chomsky bu görüşlerini tüm medyaya mal etmez. Ancak bu sistematik propaganda modeli kitle medyasının dünya görüşlerimizi nasıl manipüle ettiği ve bunun da ekonomik ve siyasi anlamda egemen olanların işine yaradığı konusunda önemli bir farkındalık yaratır. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.